Yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarımız 63 level bir şekilde yeni bölümümüze giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi şöyle bir şey var, video başında belirtmek istiyorum. Guardian Balyoz arkadaşımız, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Birkaç tane item vardı, onları sattık ve kendisi de kalan son itemi biliyorsunuz ki daha önceden videosunda çekmiştik, hani okçuyla farm videosu atmıştım ben, o aralar o çarı da görmüştünüz. 8 FP'si kaldı, bir tane ayaklık FP'si, bunu da bize hediye etti. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyoruz. İlk itemimiz böylelikle gelmiş oldu. 82M kadar bir paramız var. Zaten bir önceki bölümden gelen bir para bu. Ben normalde dün yapmam gereken riftlere giremedim arkadaşlar. İşlerim çıktı, onun için halledemedim. Bugünkü riftlere de daha giremedim. Şu an gecenin saat 1'e geliyor. Şöyle göstereyim size de. 1'e geliyor. Hala girmedim riftlere. Vaktim olursa, yani uykum var şu anda ama yatar mıyım bilmiyorum. Eğer ki fırsat bulursam bugünkü riftleri aradan çıkartacağım. Ondan sonrasında tekrardan XP'e döneceğim. Bu çarı bir an önce artık 70 yapmak istiyorum. Artı 70'e çıkarmak istiyorum. 70 olduktan sonra görevlerle, hani bizim amacımız zaten 83'e kasmak değil. 73-75 ne olursa olsun AP'yi birazcık arttırıp Eslant'ta farm'a girmek artık. Amacımız o noktada ona döndü. Biz Rift'ten gelen kutuları biriktirelim. Chitin set veya elimize farklı bir bow alalım. O şekilde devam edelim. Ardream için hazırlıklara devam arkadaşlar. Yani set paramız gelirse hani niye chitin set veya bow olarak düşünüyorum. Hangisi bizim için Ardream'de daha mantıklı olursa o yönde hareket edeceğiz. O yüzden böyle bir cümle kullanıyorum. Şimdi bu FP muhabbetini göstermek için videoyu ilk başta burada açtım. Şimdi ben geçeceğim, biraz XP kasacağım. O zaman videonun ilerleyen zamanlarında görüşmek üzere diyelim tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi geldik çarımıza tekrardan. Şöyle 67 level olduk. Üzerimizde gördüğünüz gibi toplamda 9 tane MS'miz var. Paramız zaten aynı şekilde duruyor. Hemen ben bu MS'lere gireceğim önce. Ondan sonrasında artık devam edeceğiz. Birazcık elle XP ve farm'a dönmeye başlayacağız. Birkaç gündür söylemiştim hani iş kuruyorum diye yoğunluğum vardı. Şöyle premium'un süresini göstereyim. Tamamıyla boşa gitti bu premiumumuz. Bir hafta oldu premium'u alalı. Zaten video atamadığımdan biliyorsunuzdur. Yani malzemeleri ayarlamamız falan filan derken bayağı bir sıkıntıya düştüm. O yüzden videolarımız seri gelemedi. Ben de kasamadım açıkçası. 67 levelde kaldı.
MS'ler nereden geldi derseniz bunlar söylemiştim ilk başta. Paramını arkadaşımın yanına bırakacaktım çarı. Orada levelini kasarken üzerimize de 9 tane MS'miz geldi. Onlara gireceğiz arkadaşlar. Girdikten sonrasında bakalım drop alabileceğiz mi, alamayacağız mı? Bu arada ben hani oyuna çok giremedim ama riftleri yapmaya çalıştım. Şöyle göstereyim size. Şu gördükleriniz bana ait değil bu arada. Buslar, raptorlar falan bana ait değil. Para da bana ait değil. Adem arkadaşımızın bunlar. Ona vereceğiz. 4 tane riftimiz burada var. Box'ımız daha doğrusu. 12 tane de warrior'umuz da var. Satmak için warrior'a bıraktım ben onu. Hani birleştirir topluca gösteririz. Daha bugün akşam 6'dan sonrası için, yani şu anda artık 15 dakika var. 6'dan sonrası için riftlerimiz de duruyor. Onlara da gireceğiz. Oradan da muhtemelen 2 veya 3 tane alırız diye düşünüyorum. Superior Drake aldığımız için birikmesi gerekiyor. Bazen 2 günde bir alabiliyorum. Bazen 3 günde bir alabiliyorum. Değişkenlik gösteriyor duruma göre arkadaşlar. Hadi gelin şu MS'leri bir aradan çıkartalım. Bakalım drop alabileceğiz mi? Aynı zamanda da XP'mizi kasalım. Ben 9 MS ile en azından hani 68 olup level yüzde de biraz arttıracağımızı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak görelim. Hadi MS'de görüşürüz o zaman.
Coming like a Hellcat.
Evet arkadaşlar, MS'lerimizi bitirdik. Şimdi şöyle bakalım hemen, zaten siz de izlediniz. Sadece bir drop alabildik. 9 MS'de tek drop, o da toplamda 3M anca eder.
Yani kırdırırdım normalde ama kırdırmayacağım. Magelerden bir tanesine takacağım. O yüzden veya Priest'e takarım. O yüzden bankaya atıyorum şimdilik. 2-3 M kadar bir para almış olduk buradan. Sağlık olsun. Yani 9 drop 9 MS'de en azından 2-3 tane drop alsaydık güzel olurdu. Olmadı. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Rift'imizi yaptık. Şimdi şöyle üzerimize bakalım. Bu arada Rift'in videosunu sona koymayı düşündüm. Onun için direktman eklemedim. Şöyle bakalım. Üzerimizde 22 tane Superior Draki Box'ımız oldu. Bugün akşam 6 sonramız da var. Gidelim şu riftlerin bayına bir bakalım. Artık 1-2 item alıp farma girmemiz lazım. Size şöyle hemen premiumumuzu da göstereyim. Premiumumuzun 20 günü kaldı. Yani 10 gündür hiç farm atmadık arkadaşlar. Bu arada şu ne kadarmış? 80'e kadar düşmüş. Biz hemen bir bunları ne kadardan satabiliriz bir bakalım. Millet ne kadara koyuyor. Şöyle şunu da göstereyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar böyle 1800 yazıyor sadece coin olarak. Yani buna düşen var mı bilmiyorum ama dikkatli olun. Yani böyle yapanlar çok fazla, dolandırıcılar. Biliyorsunuz bizim de başımıza küçük bir dolandırılma mevzusu gelmişti. O yüzden kimsenin üzülmesini istemem. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu yani superiorumuzu satacağız. Sattıktan sonra 8 botumuz var zaten. 8 FP yapmayı düşünüyorum. Elimize ya da direktman bir tane 8 IB alabiliriz. Hadi gelin bir piyasasına bakalım onların ne kadarmış. Önce şu price'tan bir bakayım. Son satılan piyasası 351 M'miş. Hemen gidelim bir bakalım nerede ne kadar bunlar. Bu arada kendi çarımı da buraya pazara koydum. Ya 8EE düşünüyorum aslında arkadaşlar ama çok pahalı. Yani şu an giremeyiz. Ne yapacağız? Biz de 8 IB ile başlayacağız. O şekilde yavaş yavaş geçmeye çalışacağız diyelim. 375'ten pazarda var arkadaşlar 8 IB. Evet arkadaşlar, şimdi üzerimdeki 83M'le 2 tane FP aldım. Artı 8. Şöyle onları da takalım. Bunları çöpe atacağız zaten. Atalım hatta. Şimdi iki parçamız kaldı. O da yani 40-40 desek. Bu arada bunları birini ikisini de 40 RM'den aldım. Kolluk ve kafalığı da 80 M'e mal edeceğiz. Bizim geri kalan tüm paramız elimizdeki bow'a gidecek. Normalde bow'u 8 IB düşünmüştüm. Öyle düşünüyordum. Ama şey düşünüyorum şimdi. EE veya Helenit 7 alayım diyorum. Hani durability olarak yüksek olduğu için daha güzel olur. Aynı zamanda da EE alırsak HP'miz de artar. Çünkü ardream çarında biliyorsunuz HP'miz olmuyor. Yani öyle bir düşüncem var. Bir bakacağız. Şu old superior'ları ben bir satayım. Hem eğer ki EE veya Helenit alırsak artı 2 takı koyma şansımız da olur. Çünkü takılarımız çok kötü arkadaşlar, biliyorsunuz görev takılarıyla takılıyoruz. Hani en azından artı 2 Shio, artı 2 Emir tarzı veya artı 1 Foverin tarzı bir şey yapabilirsek iyi olur diye düşünüyorum. En azından şunları da Old'a çevirelim. Old takı olsun üstümüz full.
Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Ben şu Superior'u bir satayım. Ondan sonrasında tekrardan görüşürüz diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi 8 tane kutumuzu sattık. 22M'den 176M'lik bir paramız oldu. Hemen buna da kalan 2 tane FP'mizi alacağım. Ondan sonrasında tekrardan gösteririm size de. Evet arkadaşlar, şimdi 77M'e kol ve kafalık FP alacağız. Şöyle.
Evet, iki tane de Emir Ring alıyoruz şimdi, artı 2. Bu ikisini 120 M'e alıyoruz arkadaşlar. Bunları da alalım. Köşede beklesin. Daha sonra bir tane daha alıp artı 3 deriz. Diğer tarafa da başka bir şey yaparız. Bu arada ben IB7 de aldım bir tane. No rep aldım. Neden IB7 aldım diye soracak olursanız ilerleyen günlerde aklıma geldi. Yani Rift bitene kadar biraz daha para biriktirelim ve biraz da farm atalım. Attığımız farmla direktman EE8'e yönelelim istedim. Yani zaten ekstradan bir tane RPR bow'una ihtiyacımız olacaktı. Bunu da IB7 olarak kullanabiliriz diye düşündüm.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni Ardrian'ımıza girdik. Diğer çarımızı artı 70'e kasıyoruz biliyorsunuz. İtemleri aldık. Şimdi ben bu itemlerle hazır 43 levelken şu BIS slotunu denemek istiyorum. O yüzden geldim Ardriam'a. Bir geçelim. Üzerimizde 100k paramız var. Flash'ımızı basalım hemen. Bakalım duruma. Eğer kasabilirsek bir deneyelim istiyorum. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Duruma göre tekrardan slotta videoyu açarım. Evet arkadaşlar, şimdi slota geldim. Şöyle üzerimizde 49 tane Wolf'ümüz var. Wolf'e göre süre biçelim. Çünkü çok kesiyorlar. Şimdi gelirken de bir kestiler. Şöyle göstereyim size. Zaten sadece üçlüyle sıkacağımız için birazcık yavaş keseceğiz slotu. AP'miz 907. Güzel bir AP şu an için. Bir başlayalım bakalım ne kadar kasacağız göreceğiz. Duruma göre tekrardan videoyu açarım.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yarım saat oldu. 15 tane wolf harcadık. Yarım saatte 4 tane upgrade scroll, 60K'dan saysak 240, 300 bu, 540, 300K'da, yani hemen hemen 300K'da bir nakit gelişi oldu. Bir tane de MS aldık. Yani slot hani bir şey atmadı desek yeridir. Tabi gelip sürekli kestiler bizi, ona da bir şey diyemiyoruz. Şimdi öylesine bir deneme amaçlı girmiştik zaten. Bir yarım saat daha deneyeceğim. Aynı zamanda bir de level almış olduk. 43 level olduk. 44 level olduk. Bir bakalım, biraz daha deneyelim yarım saat daha. Yarım saat sonunda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık son saniyelerdeyiz. İlk saatimizi bitirmiş oluyoruz. Yani droplar gerçekten çok kötü. Cam potumuz da tam yetti. Şimdi şunları da keseyim, son 2. Ondan sonrasında tohum atalım ve bakalım. Şöyle baktığımızda şunu da satıyorum. Yani bunu zaten 1 milyondan satıyoruz. Şunu satacağız. Bunları satalım, bunları da. Toplamda 2M 900K para oldu üzerimizde. Zaten 100K vardı. 2800 nakit kasmışız. 47 tane pot gelmiş. Bunları saymayacağız zaten. 3 tane de MS geldi arkadaşlar. Çok kötü açıkçası, bir saatte 2800 nakit. 3 tane de MS çöp. Yani ciddi ciddi çöp arkadaşlar. Bu çarı daha fazla böyle düşük levelde tutup da boş yere zaman kaybetmek istemiyorum. Zaten bayağı bir zaman kaybettik. Yani premiumumuzun 10 günü boşa gitti. O yüzden bakalım bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Şimdi gidelim bu çarın birazcık levelini yükselteyim ben. Siz tabi oraları görmeyeceksiniz. Sizinle daha farklı bir şey yapacağız. Bir diğer çarımıza geçeceğiz. 69 level olan şu anda. Onunla bir farm deneyebiliriz veya onu bir 70 level yapabiliriz. Duruma göre bakalım arkadaşlar. Videoyu tekrar açarız. Tabi unutmuşum arkadaşlar ben şu MS'lere girelim. Bunlar bir aradan çıksın.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you Can put my fire out.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Bu videomuzda şu an bankamızda 30M paramız var. Onu 50M'e tamamlamaya çalışacağız. 50M'e tamamlayacağız. Bir tane Valkyrie alacağız. Nasıl Valkyrie? NPC Asset'ten bir aylık Valkyrie alacağız. Bir tane de ben daha sonradan alacağım. Onu da bizim şu anda biliyorsunuz 9 tane Superior Draki Box'ımız var. Onları sattığımda çarşambadan önce, yani res gelmeden önce alacağız. Bu videomuzu yani Valkyrie'yi alırız. Ondan sonrasında bitiririz. Yeni videoya giriş yaparız. Çünkü çok uzun zamandır video atamıyorum. Videoda yüklemem gerekiyor artık. Bundan sonraki her gün veya iki günde bir videoları kısa da olsa atmaya çalışacağım. Zaten artık farmı atmamız gerekiyor. Yoksa DC pire parasını bile çıkaramadık diyeceğiz. Hani tamam, şu anda Rift'ten para kazandık. Evet, elimden geldiği kadar tüm Rift'lere girmeye çalıştım. Ama baktığımız zaman bizim yani şu 10-11 günde artı 8 fp set değil, artı 8 çitin set, elimize de 8 IP çekmiş olmamız gerekiyordu Rift'le beraber. Ama yapamadık. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Ama bundan sonraki süreçte biraz daha hızlanmamız lazım. Valkyrie'yi de almak istiyorum çünkü HP kıracağım. HP olarak Ardriam'da bana çok faydası olacağını düşünüyorum. O yüzden öyle bir karar aldım. 50M bir para değil açıkçası. Hani o Valkyrie için para değil. O yüzden 2 tane alalım. En azından 2 ay zaten en az okçudayız. Belki de 3 tane alırım, bilmiyorum. Bir bakalım, ona duruma göre değerlendiririz onu. Bu arada Elenon arkadaşımızı tebrik ediyorum. Krallığı da hayırlı olsun. Biliyorsunuz ki kendisi uzun zamandır bu oyunu oynuyor zaten. Hani bizim şahsi olarak tanışmamız olmadı ama videolarımızı falan takip ettiği için yorumlarda bize destek atıyor sağ olsun, kendisine de çok teşekkür ediyorum ayrıca. Buradan da iyi dileklerimizi ona da sunmuş olalım. Umarım güzel bir krallık geçirir. Herkes memnun kalır. Belki ikinci ayı da alır o şekildeyken. Bizden iyi dileklerini aldığını bilmesini isteriz diyelim. Bu arada bu da boş attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik çarımıza şimdi. Şöyle hemen itemleri seriden gösteriyorum. 7 İB'miz var. 1457 düz AP'miz var. Priest'imizi soktuk. Buff alacağız, AC alacağız. Bir de malis attıracağız. Şöyle satiros slotunu boş buldum. Üzerimde 144K para var.
Yani 3 milyon Priest diğer çarımızda kasmıştık ama zaten bankayı 50M yapmaya çalışıyoruz. Onun üstümüze alırız. Bir sonraki RPR gidişimizde satiros slotunu boş buldum arkadaşlar. Burada birazcık deneyeceğim. 69 levelle farm atabiliyor muyuz diye. Bir görmek istiyorum. Bakalım ne olacak. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Hadi şimdi bir başlayalım bakalım nasıl oluyormuş görelim.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Evet arkadaşlar, şimdi bitirdik artık farmımızı. Bir saatlik bir satiros farmı atmış olduk. Şöyle üzerimize baktığımızda 39.800 paramız oldu. Bankadan 30.6 M'lik bir para almıştık. Yani 9.2 M'lik nakit gelirimiz var. 240 tane görev, 88 tane de diğer görev materyallerinden var. Öyle yazdım kendime. Buraya baktığımızda net karımız 6.4 M arkadaşlar. Görev materyallerini 5K'dan bayağı atarsak 1.2 M de o gelir. Yani 7.6 M kadar bir para kasmış oluruz. Ama biz onu saymıyoruz. 6.4 M'lik bir farm atmış oluyoruz bir saatte. Yani fena değil arkadaşlar. 69 level için oldukça normal. Zaten slotu çok seri dönemediğimiz için normal bir farm. Evet arkadaşlar, artık geldik videonun sonuna. Şimdi demiştik ki Valkyrie alacağız, bir o 50M'e tamamlayacağız paramızı. Yalnız hani videoyu yetiştirmek için 50M'e tamamlayamadım. Şöyle 40M oldu. Bankadan bir 10M borç alacağım. Onu da bu video, yani bir sonraki videomuzda geri bırakacağız. Bu bankadaki paramız bu arada Adem arkadaşımızın parası. Şöyle 11M ben borç alayım. Karışmasın. Şöyle yapalım. Gidelim Valkyrie'mizi alalım. Ondan sonrasında diğer videomuzda zaten çarımız 70 oldu. Bugün bununla da bir rift yaparız. Bir tane Old Draki Box alsak 10M'i çıkartmış oluyoruz zaten.
Hemen hızlı bir şekilde farma devam edeceğiz. Şu Valkyrie'yi alalım. Valkyrie ihtiyacımız var çünkü hazır bugün de pazar, 3 günümüz kaldı. 2 veya 3 set daha alabilirsek buna çok güzel olacak. Bakalım nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Valkyrie'mizi alıp hemen kıralım bakalım nedir ne değildir görelim. Aldık. Şöyle. Buradan gidiyoruz. Hem kırmayı da göstereyim, belki bilmeyen arkadaşlar var. Hani bunun avantajı neydi? Normal Valkyrie sete göre %10 daha fazla veriyor. Ve aynı zamanda da artı %3 atak artışı veriyor. İkisini de kırdık şu anda. Şöyle buyurun. Gördüğünüz gibi HP 110, HP 220, 330 HP artışı. Normalde Valkyrie setimiz 300 HP verir. Artı damage 1 ve damage 2'de %3 de damage artışımız gelmiş oldu. Oldukça güzel. Bu sizin U'nuza yani atak kısmınıza etki etmez buradaki. Aa, ediyormuş. Damage artışı deyince ben direktman atak kısmına etki etmediğini düşünüyordum. Ama ediyormuş arkadaşlar. Şöyle farka bakabilirsiniz. 1474 iken 1518 oluyor. Yani bizim levelimiz için bile oldukça güzel bir atak artışı sağlamış oldu. Hadi şimdi artık videoyu bitirelim arkadaşlar. 70 level olduk. 70 levelimiz de hayırlı olsun diyelim kendimize. Şimdi bundan sonrasında artık seri bir şekilde level artışı, aynı zamanda da seri bir şekilde Ardream'de farmlamaya gireceğiz. Zaten bir sonraki videomuzda muhtemelen full ardream ve Eslant tarzı yerlerde farmlayacağız. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Bundan sonraki videoları daha hızlı bir şekilde atacağım. Artık başlamamız lazım. Çok geciktik çünkü. Bu premium bitene kadar en azından takılarımızın hepsini, yüzüklerimiz artı 3, diğerlerini de artı 1 falan yapmamız lazım. Ya da direktman EE8 artı hani takıları birazcık oynamamız gerekiyor. EE8'i alırsak bayağı güzel olacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bitirelim artık. Son olarak kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Reaching for the stars.